E, beyler hoş geldiniz diye başlayan R P Malzemeleri yaklaşık yedi sene, yedi senedir beyler hoş geldiniz diyemiyorum.
Patladın orada şimdi.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz. Nasıl incelik ya?
Se Tabii tabii. Ya o kadar bak ben senelerdir burada program yapıyorum şurada. Bir, bir kere beyler hoş geldiniz. Klasik benim başlangıcım. Sonra şu elini şöyle bir dakika kaldır böyle. Hakan abinin şöyle yapmasında ben bütün programı şöyle falan. Genelde hep kadraj dışına çıkıyorum falan. Değişik bir program olacak ama Seyhan Öz bundan sonraki önümüzdeki dönemde, önümüzdeki yıllarda inşallah ne kadar ünlü olup gidersin, gider misin bilmiyoruz ama hani o süreçte Seyhan bizimle birlikte bu kanalın bir otomobile bakan kadın gözü olarak bizimle beraber olacak.
Şimdi bir de patladığımız nokta neresi?
Deneyeceğiz.
Otomobil adamlardık biz ya.
Ha.
Şimdi ne olacağız?
Zaten o şeyi değiştirdiler ya, iş adamı değil, iş insanı falan.
İş insanı. Ha, otomobil
Otomobil insanlar.
Evet evet.
insanları. Tamam. Bundan sonra öyle.
Ya kız diyecek ki beni niye çağırdın böyle <laughs> sessiz konuşuyorsunuz?
Ah hayır, estağfurullah, çok şanslıyım.
Ya biz Seyhan'la çok uzun süredir bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Bizim kanalımızda otomobil testleri vesaire de yaptığı zamanında ama hayatının bir döneminde ben onu hep hamile olarak izlediğim için <laughs> ekranda. e, Seyhan'la görüşüyor musun? Valla doğurmadık yani, doğursa görüşeceğiz. Sonra bir ara bebek falan taşıdın.
Evet, son oynadığım dizide hamile rolündeydim. Doğum yaptım. Birkaç bölümde bebeğim vardı.
Ben hatta lohusa şerbetini aldım gitti.
Haklısınız.
<laughs> Kadın gözüyle e, bakacağız ki çok iyi otomotivcidir bu arada.
Evet.
Hani
Ya yok estağfurullah, deniyorum.
yani yok iyi iyisin. Yani otomobil konusunda da gayet iyisin. Bir de şeydir hani ruh hastası bir müşteri grubunda o. Hani onun otomobilini falan yıkarken falan böyle bir de kör gözüne parmak sokar gibi hep onun arasında bir şey çıkar, tamam mı? Hani zordur. Mesela Seyhan olsun istemem. Bizim Sinan Alaaddinoğlu benim müşterim olsun istemem. Bir şey çıkar yani. Yapmayın der yapar.
Aşk olsun.
Ama öyle
Ama her şeye rağmen çok iyi bir müşteri değil miyim?
ya o işte dostluktan dolayı başkası olsa ben o, o, o yüzünü merak ediyorum senin tabii de ne çıkacak.
Ha ay.
Şimdi biz Seyhan'la önümüzdeki dönemde böyle farklı farklı otomobil konular var ki test falan da yapacağız bu arada fırsat buldukça. Ama bizim merak ettiğimiz şeyler var ve yapılan araştırmalarda karşımıza çıkan sonuçlar var. Onlarla ilgili Seyhan ne düşünüyor ve aslında aslında kadınlar ne düşünüyor konuşacağız.
Evet, yani trafikte çok zaman geçiren bir kadın olarak bunu bana sormanız beni mutlu etti açıkçası. Bu fikirle gelmeniz.
Biz
Normal değil mi? <laughs> Trafikte çok zaman geçiren, otomobil seven birisine sormak.
mesela biz otomobil temizlerken bir şey soracağım.
Doğru.
Bak ana, ana konuya gelmeden önce soracağım. Biz otomobil temizliği yapıyoruz. Şimdi AutoClub bu işleri yapıyor, temizliği vesaire yapıyor.
Evet.
Biz çok tavandan ruj temizliyoruz. Onu nasıl yapıyorsunuz?
Yani şöyle, galiba elimizde direksiyondayken ruju unutuyoruz. Bende olmuyor bu arada. Çünkü direksiyonu tam tutmayı tercih ediyorum. Elimde bir şey olsun istemiyorum ben kontrolü kaybetmemek adına. Sanırım ani bir şey yapılınca falan oluyor. Ya da duruyorsun, hani bir şey oluyor, arkadan bir şey alırken
Ya,
Ha, evet bak arkadan bir şey almak.
elinde ruj olabilir.
Çok normal.
ha evet. O tavandan biz çok ruj temizliyoruz ya.
Ee, yani olabilir. Ee, işte duruyordur bir yerde kadın, makyaj yapıyordur. Elinde ruju var. Aynanın bir şeyini değiştiriyordur, ışığı değiştiriyordur, o çarpıyordur. Yani sakarlık olabiliyor.
İşte bizde hiç öyle şeyler yok mesela Allah'a şükür.
Neyse ki. <laughs>
Yani bu, bunlar, bunlar bu arada tabii birçok araştırmada falan karşımıza çıkan şeyler. Mesela kadınların sinir olduğu şeyler vesaire ama bugün sana soracağımız soru Halit'le beraber şey. Bir kadın yeni bir otomobil alırken, bu ikinci elde olabilir bu arada.
Tabii tabii.
Otomobil alırken neye dikkat ediyor? Benim önümde beş maddelik Ana beş madde var.
Tamam.
Senin seçtiklerin bu beş madde içerisinde var mı yok mu?
Bunu konuşacağız.
Bunu konuşalım.
Hah.
Bu arada programı izleyenler de programın altına yorum olarak yazabilirler.
Evet.
Biz de şuna çok dikkat ediyoruz diye ama bir başlayalım mı? Senin otomobil alırken en çok dikkat ettiğin beş şey ne? Benim elimdeki beşe uyacak mı uymayacak mı beraber karar verelim.
Son yıllarda ben otomobil alırken en çok dikkat ettiğim şeylerden ilki otomobilin benim karakterime uyup uymaması. Çünkü onun karakteristik özellikleri, işte dışının benim tarzıma uygun oluşu, iç özellikleri, karakteristik özellikleri beni çok mutlu ediyor. Çünkü çok uzun zaman geçiriyorum dediğim gibi otomobilde.
Peki senin karakterin ne?
Yani güzel soru.
<laughs> Ya ben otomobilin birazcık daha dinamik olmasını istiyorum. Biraz, ah keşke.
Peki Ferrari'ye doğru gidiyoruz şimdi.
<laughs> Manifest. Biraz daha dinamik olmasını tercih ediyorum. Biraz daha atik olmasını tercih ediyorum. Şekil itibariyle beni görsel olarak mutlu etmesini istiyorum. Şimdi tam programa kadın geldi muhabbeti olacak. Astrolojik olarak terazi burcunu görsel beslemeli.
Oo.
<laughs> O yüzden görsel açıdan beni mutlu etmeli. Hem iç donanımı, iç güzelliği hem de dış güzelliği.
Şimdi yapılan araştırmaya göre kadınların otomobil alırken en çok dikkat ettiği şeylerin iki numarası renk ve tasarım.
Evet, evet. Yani aynen öyle.
Seninki aslında ona giriyor.
Renk ve tasarım diyelim.
Peki seçtiğin renk ne?
Son otomobilimin rengi yeşildi.
Yeşil.
Evet, çok güzel bir yeşildi. Zaten sizinle de bir videom var.
Nasıl, nasıl anlatırken ya bak nasıl yeşildi bak.
<laughs> Evet, o, o benim puzzle'ımın bir parçasıydı.
Peki bir sonraki otomobilde hangi renk alırsın?
Ya umarım hayalimde kum grisi var.
E ama şimdi olmadığı yeşilden kum grisine gidilir mi?
Neden? Ya şey, dikkat çekici renkleri özellikle tercih etmemeye çalışıyorum ama seçeceğim otomobilde kum grisi çok hoşuma gidiyor o yüzden.
Ha.
Marka model var.
Ha, bu, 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 bu arada marka da belirli.
Ama tasarıma uyan, tabii tasarıma uyan renk
Evet.
E tamam.
peşindeyiz.
Evet, evet yani.
Bildiğin T-Roc o zaman seninki. <laughs>
<laughs> Eyvah. Ya T-Roc değil çünkü e, trafikte nereye baksam ben T-Roc görüyorum ve çok sıkılıyorum T-Roc'tan. Evet.
Bu arada ben T-Roc kullanırken ne yapmıştım biliyor musun?
Ne yaptınız?
Ee, izleyenler takip eden biliyor. Turuncuyu kaplattım.
E, evet, bir şey gelmeli.
Bir sene, bir sene turuncu olarak gezdim ben.
Hoş. A, bu arada hani yanlış anlaşılmasın. Ben de bir yıl boyunca mavi T-Roc kullandım ama <laughs> yani T-Roc'u çok görmek evet beni biraz yansıtmadı diyelim.
Senin karakterini yansıtmadı anladım.
Bir dakika. Araba da belli o zaman değil mi? Bir sonraki alacağın araba.
Onu söylemeyeceğim. İçimde kalsın.
Manif- manifest.
Olmazsa olmazsa üzülürüm.
Bak şimdi düşün şu anda bu programı binlerce kişi izliyor. Senin manifestine böyle şey olmasın mı? Destek olmasın mı?
Ya galiba bu konuda biraz içimde kalsın istiyorum ya.
İyi peki tamam peki peki.
Tamam.
Peki iki numara.
İki numara aslında bire girer mi bilmiyorum ama iç donanımda ya ben kadınım, rujum, lipstiğim, işte otoparkın anahtarı, bu tarafta ıslak mendilim, şurada kolonyam, bir şeyim. İç gözlerinin çok kolay ve bolca olması gerek. Fazlaca. İşte kahvemi aldım, termosumu koyacağım.
Bak bu konuda Doblo'yu öneririm mesela sana.
Çok önemli.
O da çok var.
Beni anca.
<laughs> Doblo.
Kum grisi bir Doblo. Bak müthiş.
<laughs> Ay ne güzel inşallah. Ya şöyle Doblo beni çok mutlu edebilir çünkü üçüncü konu şeydi, bagaj.
Çünkü
Tamam abi, ben doğru yoldaymışım.
üç. Bu arada üç bagaj demişsin.
Evet.
Kadınların seçiminde otomobil alırken en çok dikkat ettiği üçüncü şey neymiş biliyor musun? Bagaj.
E, evet. Çünkü
Ama şey var mı? Eşya gözü, iç mekanda eşya gözü bolluğu.
O iç, iç mekan ve renk tasarım, hani orada iç özellik iç mekan rengi gibi.
Ha, aynı şeye mi giriyor? Ha.
Ama yok, o renge gitmiş.
Ya o kullanışlılık çünkü burası.
Bu gitmedi.
O diğer tarafı tasarım ve renk başka bir şey, kullanışlılık başka bir şey.
Tamam, o yok. O yok. O yok.
Evet, kullanışlı oluşu.
Kullanışlılık yok.
Evet.
Renk ve tasarım iki numarada, bagaj hacmi üç numarada kadınların seçiminde.
Ya çünkü <chuckles> neden?
Seninkinde de üç numarada.
<chuckles> Ya biz mobil yaşıyoruz kadınlar. Ekstra ayakkabı gerekiyor. Spor çantamız, yoga matımız.
E, peki bir şey soracağım. Ayakkabılarını evine sığdırabiliyor musun?
Hayır.
Heh.
Otomobilim olmadığı zamanlarda.
O yüzden arabada zaten.
<chuckles>
Ya ben hiç siyah ayakkabım yok deyip yirmi iki tane siyah ayakkabısı olan insan tanıyorum. Hiç, hiç siyah ayakkabım yok.
Ama o elbiseye uymuyor siyahlar.
Ama o ayakkabının çeşitleri vardır, topuk yüksekliği vardır.
Tabii. Tamam. Tamam.
Mesela ben abi öğrendim hepsini. Stiletto falan hepsini biliyorum. Bak.
Stiletto ama onluk on beşlik kaç hani.
E, o <chuckles> Halit Bey de çok iyi, evet.
Siz bu, e sen böyle yani sıfırı olabilir seninki yani. Onluk on beşliğe bile gerek yok yani.
Tabii biz beraberken lütfen topuklu giymiyoruz.
Maşallah. Tabii. Evet.
<chuckles> Tamam, anlaştık. Zaten çok topuklu ayakkabı tercih etmiyorum, rahat olsun diye. Ya şey, ayakkabı dolabımın bir kısmı hep, e, arabada oluyor benim. Hatta böyle evde hazırlandıktan sonra o neredeydi diyorum.
Kesin Doblo. Bak bir kısmı dedi ya.
Gitgide gidiyoruz. Diğer seçenek Ferrari ele, Ferrari elendi mesela.
Ya inşallah.
Gitti o.
Ferrari'nin şansı yok.
Gitti Ferrari.
E, onunla sadece sürüşe çıkarız belki.
<laughs>
<chuckles> İnşallah öyle.
E peki kadınlar bagaj hacminde en çok dikkat ettikleri şey neymiş biliyor musun? Neden onu tercih ediyorum? Sordukları soru şu: bebek arabası sığıyor mu?
Evet.
Sorusu var mesela.
Çok mantıklı.
Hani çok aya- araba değil, şey ayakkabı değil. Daha çok bebek arabası sığıyor mu sığmıyor mu ona bakıyorlarmış mesela.
Bu biraz şeye benziyor bence. Hani sokakta sorarsın en çok hangi diziyi seyrediyorsunuz? Ben belgesel seyrediyorumcular var ya.
Aha.
Bu biraz öyle olmuş sanki.
Hani bebek arabası çok şey. Hani e, öncelikle böyle ihtiyaç gibi duruyor orada.
Ya aslında siz de haklısınız ama şimdi ben biraz böyle kız arkadaşlarımla otomobil muhabbeti yaptığım zaman, yeni de doğum yapanlar olduğunda, çocukları olanlar olduğunda direkt arka koltuk genişliği ve bagaj hacmine bakıyorlar. Çünkü işte
Tabii çocuk koltuğu koyacak.
Evet.
çocuk koltuğu koyacak, e, bebek arabasını kapatıp koyunca alışveriş torbaları sığacak mı?
Bir de ayakkabılar ezilmesin.
<laughs>
Orada ayakkabılar var.
Evet tabii.
Bak.
Evet.
<laughs> Doblo Doblo oraya gidiyoruz bak. En sonunda ikna edeceğim ben Doblo'ya.
Bana olur.
Bak.
<chuckles> Yani bagaj hacmi gerçekten, yani hani benim gibi tek başına otomobili kullanan bir insan için de, geniş aileler için de çok önemli.
Tabii yastığı var bu işin, yorganı var vesairesi var değil mi?
Eyvah, eyvah.
<laughs>
<chuckles> Ee, ben Anadolu yakasında ikamet ediyorum ve karşıda çalışıyordum beyaz yaka çalışırken. Trafik saatinden önce karşıya geçip yastığım ve küçük battaniyemle uyuduğum için <chuckles> benim arabamda her şey vardı.
<laughs> Bu arada ben mesela en çok mesela Halit biliyor, en çok şeye dikkat ediyorum mesela.
Mobil yaşam alanı. Affedersin.
Kahvemi koyabileceğim bardak, onun benim için ergonomik bir yerde olması lazım.
Tabii.
Bazıları şurada falan koyuyor. Yani ben buradan bunu nasıl alacağım da içeceğim, tekrar aynı yere koyacağım ve orada favorim yıllardır Avensis abi ön tarafa bir tuş koymuştu.
E, var evet. Evet, evet.
Basıyordun tak çıkıyor.
Onu ilk yapan kimdi?
Saab.
Ben sağ kullanmadım, bilmiyorum.
Aa, doksanlarda Saab'larda havalandırma ızgasının önüne gelirdi.
Çok iyiydi ya.
Kışsa sıcakta tutuyorsun ya. Sıcak sıcak kalır.
A, evet, o yüzden. Yazsa da soğuk geliyor.
Tabii. Yazda soğuk geliyor klimayı çalıştırdığın için ve soğuk kalıyordu. Ya.
Bu arada çok konu harici bir şey söyleyeyim mi? Geçen gün Airbag ile ilgili bir program yaptık ya.
Evet.
Bir tane arkadaşım şey yazmış izleyicilerden. Demiş ki abi taksiciler şeyi oraya koyuyorlar. Post cihazını. Airbag patlasa o post cihazı bizi öldürür mü?
Evet.
Öldürür.
Evet.
Evet yani.
Evet yani.
Olasılık var.
Ya, söyler misiniz lütfen, oraya söylüyoruz. Oraya koymayın kardeşim. Yani airbag'in patlama ihtimalini atlamayın. Bildiğin öldürür diyelim. Başka konu. İki, ben iki tanesini tutturdum ben de. Renk ve tasarım iki numaradaydı. Okey.
Bagaj.
Bagaj hacmi üç numaradaydı. Okey.
Aslında şimdiye kadar çok önemsemediğim ama bundan sonra önemsemem gereken bir konu çok önemli. Çünkü dediğim gibi trafikte İstanbul'da özellikle çok zaman geçiriyoruz. Yakıt tüketimi.
Bir yandaki listede kaç numara biliyor musun? Yakıt, var bu arada yakıt tüketimi. Kaç numarada biliyor musun kadınlarda?
A, öyle mi?
Bir numarada.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben anormalmişim meğer.
En çok dikkat ettiği beş şeyde bir numarada yakıt tüketimi var.
Helal olsun valla.
Elektrikli kullan çok ucuza geliyor.
Ama ben biraz kaygılı bir insanım.
Ha?
İşte her akşam evimde o şarj ünitesini koyacak bir yer yok. Her gün şarja gidip akşam ani bir şey olur falan tedirgin oluyorum. Ben, benim şu anki görüşüm öyle yani.
Teraziydi değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şey de başlıyor orada. Şimdi benim evimde var mesela. İşte test aracı elektrikli olduğunda şey başlıyor. Acaba boş mu ya?
Bu arada benim yükselenim terazi.
Anlıyorsunuz değil mi beni?
Tabii.
Yaşasın.
<laughs>
Anlıyorsunuz değil mi beni? <laughs> Anlıyorsunuz yani.
<laughs> Eyvah.
Yani
Ama yani normalde yengecim ben yani sıkıntı yok.
Yani orada ona bakarsan Mars'ın başka bir şeydir. Öbürü başka bir şeydir. Onların kesişimi, ısı
Evet, evet.
Sonra inşallah gireriz.
zıvırı. <laughs> Yakıt tüketimi evet. Kadınların şu anda en çok dikkat ettiği, otomobil olarak en çok dikkat ettiği bir numarada yani.
Aslında herkes ona dikkat ediyor ya. Yani o ortak sorun. Yani yakıt tüketimi ortak sorun.
E, bu arada elektrikliye de bu yüzden dönen çok kişi var. Özellikle şehir içi kullanımında ve şarj imkanı olan birçok kişinin aslında burada elektrikliye gidiyor. İki maddem daha kaldı. Henüz daha söyle.
Dört olmadık mı biz?
Üç o. Bendeki üç oldu. Seninki bir tanesi yoktu.
Ha, pardon.
Hani o kutular, e, ergonomi vesaire onlar yoktu benim listemde.
Şimdi ben Hmm, bence diğer bir konu da aslında ikisi aynı yere gidiyor. Kupon otomobil dediğimiz şey.
Hmm.
Aslında ben keyifli otomobil, beni cezbedecek otomobili kullanmayı seviyorum ama gerektiği zaman onu satabilmesi.
Kolay olsun.
Evet.
Ya anahtarı havaya atayım yere düşmeden yeni sahibini bulsun değil mi?
Evet, bazı
Egea. Egea abi. Hayırlı olsun.
Megane Sedan ya da Clio da olur.
Megane Sedan da olur.
Ama onlar kupon değil işte. Senin kupon anlayışın daha farklı.
ya ba-
Kupon, kupon dediğin satışı da zor aslında. Hani hani çok iyi araba.
Evet.
e, ya evet, siz beni anladınız.
Ya mesela Fiat beş yüz.
Hayır, Fiat beş yüzü satamazsınız aslında. Ben son otomobilimi satarken çok beklediğim için onu fark ettim.
Ha, hem senin, ha, hem senin karakterine çok uygun olacak ama hem rahat satılacak.
Hem de rahatça satacağım. Söyleyeyim mi ne olduğunu?
Tabii.
Golf.
Şimdi ben anlamadım.
Çok rahat satılır.
T-Roc'u sıkıcı bulup Golf'ü sıkıcı bulmamanı ben anlamadım.
Golf'ün karakteri var. Golf çok karakterli bir otomobil. Çok seviyorum.
Vay arkadaş. Böyleymiş demek ki.
Bir daha program yapmayacak mısınız?
<laughs>
Evet. Aykırı fikirler her zaman açığız.
Ben öyle hissediyorum.
Ya ama bak, ama bak şunu, ama şunu yapacaksın.
Öyle düşünüyorum.
Şimdi bizimle beraber testlere vesaire gelmeye başladığında aa bu da iyiymiş, bu da iyiymiş, bu da iyiymiş deyip e, hani bir süre sonra diyecek ki bir dakika ya hani olacak.
Ben ikna edeceğim onu, merak etme sen.
Aslında bağlayacağım konu şeydi. Ben mesela otomobil alırken servisini çok önemsiyorum. Çünkü bir servise gittiğim zaman dinlenebilmek, duyulmak istiyorum. Çünkü nice servis deneyimlerim oldu. Yeni Bosna Otosanayi'den tutun da işte B M W servise ya da Volvo servise kadar.
Se- şeye gittin mi?
Ama
Sefaköy Çıkmacılar Çarşısı'na falan da gitmişsin vardı senin.
Bostancı Otosanayi'ye de gittim.
Bostancı Otosanayi.
Evet.
Gittin mi Sefaköy Çıkmacılar Çarşısı'na orada aradın mesela hani yani beş yüz tane araba toplayabilirsin oradaki çıkmalardan.
Ne, neden?
Evet.
Yani şey, gitmek durumunda kalmış olabilirim. Beni duysun istiyorum karşımdaki insan ve bu da sanıyorum markayla çok alakalı.
Kesinlikle.
Markanın servis hizmetiyle çok alakalı. Hani ben kullandığım çok iyi bir otomobilde son aldığım servis yüzünden bu otomobil servisten çıksın ve satacağım dedim. Gerçekten de bunu yaptım. Serviste duyulmak bizim en çok arzu ettiğimiz şey. Yani ben erkek arkadaşım ya da abimi arayıp ne olursun benim için servisle sen konuş demek zorunda değilim.
Doğru. Mantıklı.
Yeşil kanayan yaram hemen söylüyorum yani.
Doğru doğru. Doğru doğru doğru. Ha, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Erkek arkadaşın ya da abin ya da biz vesaire götürsek de değişen bir şey olmuyor. Biz de dinlemiyorlar. Tabii öyle bir şey yok yani.
Gerçekten mi?
Konunun seninle bir alakası yok.
Dinliyormuş gibi yapanlar çok. Biz de dinliyormuş gibi yapıyorlar ama bildiklerini okuyorlar.
Ben gidip ya bak bu arabada şu arıza var, burada problem çıkaracak dediğimde merak etmeyin olmaz dedi. İmza atın, yazı verin dedim. on gün sonra motor gitti. Ben söyledim ya, arıza çıkacak yeri söyledim. Hani düşün bak dedim, siz bilirsiniz. Peki yazın bana verin. Hani
Peki çözüldü mü o imzadan sonra sizin aleyhinizde?
yo motor gitti işte.
Lehinize?
Ha bir şey değişmedi hayatta.
Bu arada araba bin kilometreydi. bin kilometrelik arabada arıza var. Sıfır arabaydı. Sıfır arabada problem var dedim. Dinlemediler beni. Sonra işte sandık motor tabir edilen yeni motor getirildi arabaya. Yok çünkü ama dinlemedi adam beni. Ben anlatıyorum bak problem var diyorum ya o ne bilecek ya falan diyor işte.
Ya işte birisi seri üretim mantığı. Halbuki o servistekiler de seri üretim mantığından biraz çıkıp kişiye özel, aracı özel servis mantığına dönseler iş daha iyi gidecek.
Yani bir de hani atıyorum bence bazı markaları kullanmamızın sebebi ya da ben de iyi servis alabilmek. Gözüm kapalı bırakayım, benim için her şeyi yapsın. Ben güvenebileyim, ekstra bir şey çıkarmasın bana.
Ama orada markadan, yani markanın da etkisi var ama servisten servise de farklılık var.
Çok, evet. Ya işte Anadolu yakasına geçtiğimden beri atıyorum Kartal'da götürdüğüm servisle Acıbadem'deki götürdüğüm servisin arasında fark olunca aa dedim bir dakika ben artık uğraşamam bununla. Hani hep bir tanıdık vasıtasıyla bu sefer bildiğiniz yer var mı oraya götüreyim.
Tabii tabii.
İşte kazıklanmayayım, ekstra bir şey çıkmasın.
Ee, al, bu arada Allah göstermesin, Allah kaza bela vermesin diyerek yazayım. Onun bir de kaza versiyonu var. Türkiye'de kaportacı boyacı yok. Ben ben, ben haftada en az on kişi arabam bildiğim boyacı var mı sorusuna yok diye yanıt veriyorum. Yok.
Yok, bitti.
Boyacı yok.
Ya şey ben kaza yapınca pert ettiğim için Turgut.
Kaportacı yok.
Ama o kadar kısık sürede kimse duymadı ki şu anda bunu.
Duymasın aman aman.
Ama kız,
Aman nazar değmesin.
Ya bana hiçbir şey olmuyor çok şükür, evet.
sana bir şey olmasın.
Neyse ki ha, önemli olan o.
Var mı başka hani dikkat ettiğim dediğin şeyler? Bende iki madde daha var çünkü insanların dikkat ettiği. Onları söylememi ister misin?
Otomobili alırken nesi varsa alıyorsun, nesi varsa almıyorsun. Hikaye aslında bu.
Kadınlar yakıt tüketimine önem veriyormuş. Renk ve tasarıma özellikle önem veriyormuş.
Tamam.
Bagaj hacmine önem veriyor. Bu üç tanesi sende de var.
Kullanırkenki rahatlığı da benim için önemli. Ya ben her tür otomobili kullanmayı seviyorum ama bu bana özel bir durum. Hani onunla bütünleşmeyi seviyorum. Ama
O zaman Mazda M X beş vereceğiz.
e, takır takır çok iyi. <laughs>
<laughs>
Yani şöyle işte görüş açısını engelleyen
Heh, o A sütunlarından bahsediyorsun.
çıtalar <laughs> diyecektim.
Çıtalar.
<laughs> A sütunları evet.
Yani bazı otomobillerde mesela eski iş yerimde test sürüşlerine çıkıyordu. Kendi otomobilimde ya da bir başkasında çok alışığım buraya dönerken hiç gözüme çarpmıyor. Ama o otomobilde aa, bir dakika ya ben koltuğumu doğru ayarlamadım mı diye bakıyorum.
Yalnız bunun eller de Hakan abiden aşağı değil yalnız devamlı gidiyor geliyor.
Hay Allah.
<laughs>
Şöyle.
Hakan abi bir tokatlamışlığı falan olduğu için böyle hani tabii.
İnşallah yapmam yani.
<laughs>
Ben güvenli alandayım bak gözlerim.
Ee,
Abi şöyle durduğum için.
sağlak olunca. Bir de benim için en önemlisi telefonumla bağlantısı. Çünkü araba kullanırken odak noktamın sadece otomobilde olmasını, otomobil kullanımında olmasını istiyorum.
Bingo. O da bizde benim listemde beş numara. Telefonla kolay bağlantı, işte Bluetooth, CarPlay, Android vesaire gibi kadınlar buna çok önem veriyor ve bu olmayan bir otomobili çok almak istemiyorlarmış.
Yani şey, navigasyonu var biraz.
Pek de kalmadı zaten öyle otomobil ya.
<laughs> Ben benim <laughs>
<laughs> Ya teybi olmayanlar da var biliyoruz
Ya teyip,
Ya
yani.
ya.
eyvahlar olsun.
<laughs>
Teyip olmayan sıfır araba var.
Bu arada teyp diyoruz hala. Bak teyp mi kaldı?
Ay teyip var, kaset yok. Benim arabamın teybi var ama kaset bulamıyorum.
Şey bir de ben <laughs> anlıyorum bu arada.
Evet.
Peki cam tavan?
Aa, aa, evet nasıl unuturum?
Aa işte bak, işte bak.
Benim için çok önemli çünkü
Cam tavan benim listemde yok. Zaten bir maddem kaldı.
böyle hani trafikte kaldığım zaman bir yukarıyı göreyim istiyorum. Bir aydınlık gelsin. Yani cam tavan yoksa bile sunroof olsun, açılabilir tavan olsun.
Cam tavan konusunda ikiye bir kaldın şu anda.
Evet, ben hiç hoş,
Halit hiç sevmez.
E, siz neden sevmiyorsunuz?
hiç hoşlanmam. Çünkü çok ısıtıyor içeriği.
E, şey bir koruma
O perdeler falan çok işe yaramıyor.
öyle mi?
Ee, AutoClub var, cam filmi yapıyor yani böyle kapatıyor mesela hani koyuyor.
<laughs> Şimdi şöyle biliyorsun sıcak hava yükseliyor ya.
Nasıl?
Zaten otomobilde seyahat ederken içeride ısınan hava senin baş bölgende toplanıyor. Bir de yukarıdan ısıtma geldiği zaman sürücü farkına varmadan çok daha çabuk yoruluyor.
İyice sıcak çok sıcak.
Çok daha çabuk uykusu geliyor. Çok daha çabuk dikkatini kaybediyor. Ben öyle bakıyorum bu işe.
Ya sorum saçma olabilir ama hani Tesla'larda çok baş ağrısı oluyormuş ya. Acaba hem oradaki sıcaklıktan hem de
Yok sanmam. Onların tavanları yeterince yüksek öyle bakıldığında.
o sıkışma değil, anladım.
O bir de şey var ya işte elektrikli otomobiller baş ağrısı yapıyor mu? O bu falan.
Evet, öyle bir muhabbet çıkmıştı haber.
Ee, ona yani bildiğim kadarıyla bilimsel olarak kesin kanıtlanmış hiçbir şey yok henüz.
Hı, anladım, veri yok.
Kimisi diyor ki evet olabilir, altında işte şu kadar volt var, elektromanyetik alan var. Bu arada olabilir ama A B S'de ilk çıktığında uçaklarda ve otobüslerde kapattırıyorlardı. Telefon çalışırsa A B S çalışmaz, yok bilmem ne olmaz diye.
E şimdi hiçbirisi yok.
Sonra hiç öyle bir şey olmadı, ortaya çıktı.
Aynen öyle, doğru.
Yani.
Son maddemi de ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Kadınlar otomobil alırken en çok dikkat ettikleri beş şey. bir. Yakıt tüketimi.
Tamam.
iki. Rengi ve tasarımı.
Tamam.
Bu da sende.
Üç, bagaj hacmi. O da sende var.
Evet.
Dört numara otomatik vites istiyorlarmış. Manuel istemiyorlarmış.
İşte.
Ne kadar taksi şoförü olduğum anlaşıldı bak.
<laughs> E, beş numarada da telefonla kolay bağlantı istiyormuş kadınlar otomobil seçerken.
<laughs> Anlaşıldı burada.
Bu beş madde olmadan bir otomobili kadına beğendirebilmek neredeyse mümkün değil.
Bu arada yakıt tüketimi erkeklerle ortak.
Evet.
Otomatik şanzıman artık erkeklerle ortak.
Evet.
Bagaj dediğin zaman erkeklerle ortak. Biz de mangal koyuyoruz ya.
Telefonla kolay...
<laughs>
<laughs> Güzel.
E telefon hikayesi de o da yani aslında çok da büyük bir fark yok.
Renk ve tasarım kaldı.
Orada erkeklerin bir kısmı evet ama bir kısmı hani kolay satılabilir otomobil. Egea, Clio, Golf, bilmem hani biraz da marka bağlılığı olanlar da var, kolay satılsın diye alanlar da var. Orası biraz erkeklerde daha karışık.
Biraz daha bilinmezi çok orada.
E yani.
E, on bu arada tabii kadınların kadın ve otomobil ilişkisi üzerine bizim Seyhan'la konuşacak daha çok konumuz var.
Oo. Ya o ruj lekesi ilk örnekti yani.
Ya biz o kadar çok toka topluyoruz ki otomobilin içerisinde.
Mesela.
To- araba, otomobiller toka yiyor.
Bir otomobilin
Tel toka.
toka yiyor.
<laughs> Bak toka yiyor diyor.
Evet.
Öyle bir tane şey vardı.
Öyle besleniyor otomobiller.
Öyle bir tane şey vardı biliyor musunuz? Varlığına kesin olarak inandığınız ama kanıtlayamadığınız şey diye bir şey vardı. Bir hatırlıyor musun onu?
Tokalar kayboluyor.
Yok.
Gerçekten yürüyerek otomobilin içinde, döşemenin <laughs> altında.
Çocuğu, çocuğun bir tanesi şey yazmıştı sonra. Bizim çamaşır makinesi çorap yiyor.
<laughs>
<laughs>
O da doğru.
O bir tek hiç yoktu ama değil mi?
Hiç yok, evet.
Devamlı, devamlı yiyor onu. Onun gibi. Biz çok tok, toka topluyoruz böyle. Yani inanılmaz. Allah'tan kaset gitti. Eskiden şöyle kasetim kayboldu. Ne yapayım? Ben ne yapabilirim?
O zaman kaset yiyordu arabalar.
Tabii kaset kasetim kayboldu vardı bizim yıkamaya gelen otomobillerde falan.
Ama ba- bak şimdi bazen de doğru idi o. Çok kasetimiz bizim de gitti yıkama alanlarında.
Biz de gitmedik kardeşim.
Çünkü e, o zaman buraları yoktu da.
E, e, tabii.
Dutluk da o zaman buralar.
He.
<laughs> Söylediğim otuz sene önce.
Markalaşmış, marka olan hiç.
Ya Dire Straits kasetimi gitti mesela benim. Şimdi üzülmem mi yani?
Abi yıkamacı da Dire Straits almaz yani. Kusura bakma da o kadar değil yani.
Ya örnek verdim. Ben Orhan Gencebay falan dinlemiyordum o zaman. Ne yapayım ya şimdi? O olsa onu söyleyeceğim.
Belki almıştır ya.
Hı?
Benim insanlara olan inancım.
Tabii. <laughs>
Ama o zaman üzerine kayıt yapılabiliyordu ya kasetleri.
Ya Eric Clapton'lar falan da vardı böyle yani.
Ha, doğru, doğru.
Neler Pink Floyd'lar.
Yapalım bir gün müzik programı be.
Yani, ay yapalım valla.
Ha, hazır Seyhan'ı da bulmuşuz falan.
Valla Money for Nothing.
Ya ben geçen gün bir şeyde şaşırdım. Ee, arkadaşım izlerse bir ortamda Çelik çalmaya başladı. Aa Çelik falan dedik. Çocuk şey dedi. Çelik kim?
Ya.
Çalıyorsunuz ya.
Hani şarkıyı bu şarkı şeyi de çalıyor.
Şarkıyı da duymadım.
Ateşteyim ateşte falan. Bunu hiç duymadım dedim. Yok duymadım abi dedi. Dedim şaka yapıyorsun yani. Hani dün gibi geliyor. Bu arada o şarkının yirmi beş otuz yılı varmış. Hani dün gibi geliyor
Tabii canım tabii.
Yoktur inşallah.
da.
Var var.
Var var. <laughs> Sen ağzına sağlık. Renk kattın ama bir, biz Seyhan'ı bırakmayacağız.
Çok teşekkür ederim.
Daha önümüz...
Renk kattın değil, renklerimizden biri oldu artık.
Ay, çok teşekkür ederim.
Tabii canım. Ee, önümüzdeki günlerde de çok otomobil programı var.
Ya ben çok şanslıyım. Beni davet ettiğiniz için birlikte.
Davet etmedik ya. Sen bildiğin dükkan anahtarını verdik sana. Daha ne yapacağız? Al, al istediğini yap burada.
Ya sizden çok şey öğreneceğim.
Ee,
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
e, çok şey öğreneceğim derken bir şey söyleyeyim mi? İlk yönetmenimiz vardı. Abdullah. İlk bu işe başladık. Bize Kulakları çınlasın, çok severdik. İki sene falan program çekti bize. Bir süre sonra şey dedi. Biliyor musunuz dedi. Ne dedim? Üniversitede otomobil üzerine ders verebilirim ben. <laughs> Çünkü çünkü adam şey diyor.
Çok iyi.
Abi siz burada bir kere anlatıp gidiyorsunuz ya. Ben bunun montajı, osu, busu on kere izliyorum aynı
İzle izle.
Evet.
program. Ve biz o ara o kadar teknik şeyler anlatıyoruz ki böyle. Ben de ders verebilirim artık dedi yani. İşte iki sene, üç sene böyle kalırsan burada ya hafif böyle saçlar şey gibi olacak böyle.
Ay,
Hani, <laughs> ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
çok teşekkürler.
Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu arada sizin de ekleyeceğiniz, ya hanımefendiler aslında şunlara da çok dikkat ediyorlar, bakıyorlar dediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara ekleyin. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hakan abiye selam olsun. Esen kalın.
Hoşça kalın.